Ana muharebe tankları ile ortak hareket yeteneğine sahip farklı alt sistemlerin entegre edilmesi suretiyle her türlü görevi yerine getirmeye olanak sağlayan platform tasarımına sahiptir. ZMA-15 ile Akıncı ZMA arasındaki temel farklar uzatılmış gövde, zırh altında daha fazla iç hacim ve daha fazla yük taşıma kapasitesi olarak sıralanabilir. 90-105 mm kule veya 120 mm havan sistemleri gibi daha ağır silah sistemleriyle bunlara ait mühimmatları taşıma imkanı sağlarken tıpkı ZMA-15 gibi hareket kabiliyeti ve zırh korumasından da ödün vermez. Akıncı ZMA'ların gövde balistik alüminyum levhalardan alüminyum kaynak tekniğiyle birleştirilerek imal edilmiştir. Alkar, insansız kara araçlar ailesinin ilk üyesi olan R4, silahlı kuvvetler için yerleşim alanlarında gerçekleştirilecek operasyonlarda kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Birbirinden bağımsız 4 elektrik motoru ile itki sağlanan R4 V monokok tipi gövdesi, ölçeklenebilir koruma seçenekleri, 200 kilogram faydalı yük taşıyabilme özelliği ve NLOS iletişim kapasitesiyle göreve hazırdır. 1,5 ton ölçeğinde olan aracın 45 kilometreye varan hızı ve iletişim mesafesi kadar operatör kontrollerinde sağladığı kolaylıklar ve güvenli işletim altyapısı dikkat çekmektedir. Level 2 koruma seviyesinin rahatlıkla ulaşılabildiği araç, seri hibrit özelliği ve boyutları ile yerleşim bölgelerinde gerçekleşecek her türlü görev için uygundur. 360 derece panoramik durumsal farkındalık sağlayan araç, kullanıcıya hem sahada aktif görevdeki personel tarafından mobil uzaktan kumanda ile hem de güvenli bir mesafede yerleşik gezgin bir kontrol merkezinden kumanda edilebilmektedir. Tüm Alkar R serisi araçlar, asgari ticari pick-up serisi araçlara takılabilecek çekicilerle ve diğer tüm askeri hava, kara ve deniz nakliye araçları ile nakledilebilecek boyutlardadır. Günümüzün ve geleceğin muharebe koşullarına cevap verme vizyonuyla ortaya çıkması hedeflenen Altay Ana Muharebe Tankı'nın T1 ve T2 konfigürasyonlarına ilişkin geliştirme, prototip üretimi, test ve seri üretim programının temelleri 9 Kasım 2018 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ve BMC arasında imzalanan seri üretim sözleşmesiyle atılmıştır. Program çerçevesinde ana yüklenici rolü üstlenen BMC, sözleşme kapsamında 250 adet Altay Ana Muharebe Tankı'nı üreterek belirlenen takvime göre Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edecektir.
Proje kapsamında Aselsan, Roketsan, MKEK ve Havelsan başta olmak üzere büyük çoğunluğu yerli olan 200'e yakın alt yüklenici görev alacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğe yönelik ihtiyaçlarından yola çıkarak geliştirilen Altay, yeni koruma konseptine göre en üst seviyede manevra kabiliyeti, yüksek beka kabiliyeti ve ateş gücüne sahip olacak şekilde T1 ve T2 olarak iki konfigürasyonda üretilecektir. Proje kapsamında ayrıca insansız kuleli Altay T3 tank Nurol Makine tarafından özgün olarak tasarlanan Ejder Kunter tam bağımsız süspansiyon sistemine ve 4x4, 6x4, 6x6 çekiş özelliklerine sahip bir platformdur. Her türlü arazi şartlarında hizmet verebilen Ejder Kunter, balistik korumaya sahip ergonomik ön kabiniyle de kullanıcının görevlerini güven ve yüksek performansla yerine getirmesine olanak sağlamaktadır. Nurol Makine'nin özgün tasarımı olan Ejder Kunter'in sistem tasarımı kullanıcı istekleri doğrultusunda konfigüre edilebilmekte, silah kulesi entegrasyonu ve özel platform çözümleri sunabilmektedir. Ejder Kunter askeri, iş güvenlik ve sivil kullanımlara uygun bir şekilde uyarlanabilmektedir. Uzun şasis seçeneklerinin yanı sıra çift kabin uygulaması da mevcuttur.
Ilgaz 2, Nurol Makine tarafından özel harekat birlikleri, askeri birlikler ile güvenlik güçlerinin meskun mahal ve kırsal alanlarda kamu düzenini tesis etme, ani müdahale, yasa dışı gösteri ve toplumsal olaylara müdahale etmek maksadıyla tasarlanmış özgün bir platformdur. Ilgaz 2, ambulans, tank savar aracı, muharebe aracı, komuta ve kontrol aracı, keşif ve gözetleme aracı, terörle mücadele aracı, iş güvenlik aracı ve olay yeri inceleme aracı gibi kullanıcının değişik ihtiyaçlarına yönelik özel, özel çözümler sunmaktadır. Ilgaz 2 kullanıcılarına 4x2 ve 4x4 olmak üzere farklı
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Toprak zeminden balast alma yeteneğine ve operasyon sonunda bu balastı boşaltma sistemine sahiptir. Sıradan iş makinelerinde araç sabit, dozer bıçağı hareketliyken Kunduz'da dozer bıçağı araca sahip.